Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Hani gece uyandığınızda elinizde birden bire sabahleyin kına görürseniz bilin ki kına büyüsü yapılmıştır. Bunun birçok sebebi vardır. Ne için yapıldığını hemen bakıp anlaşılmaz. İşlemlerle anlaşılır ne için yapıldı. Ama bunu bozmak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu yazıyı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağı gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ve ücretsiz yıldızlar ve bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Bilginiz olsun. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatıyorum. Huzur işlemi nedir? Evinizde, işinizde, her yerde huzur olmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemde bu çizgi koyduğun yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel ve olumlu mutlu olduğunu göreceksinizdir. Ve değerli kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlama bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.